Hocam, sünnet zorunlu mudur?
Bugün çok sık sorulan bir konuyu ele alacağız. Sizin sorduğunuz gibi zorunlu mudur? Bu soruya hem dini hem tıbbi hem de hukuki açıdan bakalım. Birincisi dini boyutunu ele alalım. Öncelikle dini açıdan Kur'an'da doğrudan sünnet emri yoktur. Ancak hadislerde Hz. İbrahim'in sünnet olduğu ve bunun bir fıtrat uygulaması olduğu anlatılır. Yani İslam dünyasında sünnet çok kuvvetle önerilen bir gelenek olarak görülür. Ancak İslam'da sünnet farz değildir. Yani bir kişi Müslüman olmak için sünnet olması gerekmez. Sünnet, Peygamber Muhammed'in örnek alınan uygulamalarından biri olarak kabul edilir ve İslam'ın güzelliklerinden biri olarak görülür. Çoğu Müslüman toplumunda erkek çocuklarının sünnet ettirilmesi yaygın bir uygulamadır. İkincisi tıbbi açıdan baktığımızda, tıbbi açıdan sünnet zorunlu bir işlem değildir. Ancak bazı yararları vardır sağlık yönünden. Özellikle çocuklarda idrar yolu enfeksiyonlarını azaltır, hijyen kolaylığı sağlar, cinsel yolla bulaşan bazı hastalıklara karşı kısmi bir koruma sağlar. Özellikle penis kanser riskini düşürür, hem de ciddi oranda düşürür. Ama unutmayalım, sünnetin mutlaka steril şartlarda ve yetkin hekimler tarafından yapılması gerekir. Yanlış ellerde yapılan sünnet, hekim olmayanlar tarafından yapılan sünnet ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Üçüncüsü hukuki boyuttur. Türkiye'de sünnet yasal olarak zorunlu değildir. Yani her çocuk mutlaka sünnet edilmek zorunda değildir. Ancak sünnet yalnızca hekimler ya da Sağlık Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş kişiler tarafından yapılabilir. Yani hekimler tarafından yapılabilir. Dördüncüsü sosyal ve kültürel boyuttur. Kültürel açıdan bakıldığında ise sünnet toplumsal kimliğin bir parçasıdır. Erkekliğe adım, dini kimlik ve sosyal kabul açısından aileler sünneti genellikle tercih ederler. Yani hukuken zorunlu olmasa da sosyal hayat içinde adeta fiili bir zorunluluk haline gelmiştir. Sonuç olarak dini açıdan sünnet çok kuvvetle tavsiye edilen bir gelenektir. Tıbbi açıdan yararlı ama zorunlu değildir. Hukuken Türkiye'de zorunlu değildir. Sosyal açıdan ise kültürel baskılarla yaygın şekilde uygulanır. Daha ayrıntılı bilgi almak ve randevu oluşturmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca sünnet ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve sünnetli kalın.